Günaydın, günaydın. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Kalktık güne Bismillahirrahmanirrahim dedik. Bugün günlerden salı. Dün pazara gittim. Birazcık alışveriş yaptık. Birazcık gezdik, dolaştık. Çok yorulmuşum arkadaşlar. Çok yorulmuşuz. Ondan bugün birazcık geç kalktım. Günlerimiz aydın olsun inşallah. Hayırlı günlerimiz olsun. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun. Bizler çok çok iyiyiz. Arkadaşlar bir de ben çok konuşurken çok arkadaşlar diye konuşuyorum. Dikkat ettim. Onu da azaltmaya çalışacağım inşallah. Daha önce açılışı falan yaparken birkaç sefer silip silip tekrar yapıyordum. Şimdi aynı normal sizinle konuşuyormuşum gibi oluyorum. Çok çok sağ olun sıcaklığınızı gösterdiğiniz için, yorumları yaptığınız için, abone olduğunuz için çok çok Allah razı olsun sizlerden. Söylediğim gibi bugün günlerden salı, güne bismillah dedik, kalktık. Size alışveriş, dünkü alışverişimi de göstereceğim. Pazarda neler aldığımı da göstereceğim. Bugün hava güzel ama çok rüzgar var. Arada sırada bulutlu, herhalde yine yağmur var. Hayırlı yağmurlarımız olsun inşallah. Daha güzel, bereketli günlerimiz olur inşallah. Yağmurlar yağsın, barajlarımız dolsun. Şu kıtlık, kuraklık geçer inşallah. Bu şekilde arkadaşlar kalktık işte. Aynı klasik şeyler. Kahvaltı, bulaşık, çamaşır. Aynı şeyler. Güne devam ediyoruz. Allah'ım sağlık, sıhhat, huzur versin de tek yapalım. Evde durmak daha rahat bence. Ben iyice alışmışım eve. Daha önce çok çıkıyordum. Hani bu pandemi olmadan önce yine arada sırada bir dolaşıyorduk. Bir yerlere gidip gelme vardı. O yüzden da şimdi olmayınca iyice hamlamışız herhalde evde dura dura. İyice dura dura bir tuhaf olmuşuz. Yani beden alışmış artık şeye. Ama çıkınca da insan böyle yoruluyor. Arada sırada da çıkmak lazım oluyor. İşlerimiz oluyor. Mecbur çıkılıyor arkadaşlar. Yine de korkuyoruz ama yine de çıkıyorum yani ben de. Aynı herkes gibi arada sırada işlerimiz oluyor tabii. Diyeceğim bu kadar arkadaşlar. Güne bismillah dedik, başladık. Gün bize neler getirecek bakacağız. Bugün de yemeğimde Allah izin verirse kabak kavuracağım.
Kabak yemeği yapacağım. Dünkü çorbamdan var birazcık. Dün dışarıdan da birkaç bir şeyler almıştık yemek olarak. Onlara sizlere söylemeyi unutmuşum. Kapattıktan sonra hatırladım. Onlarla geçiştirdik dün çorba. Dışarıdan da aldık birkaç bir şeyler. Bugün de Allah izin verirse kabak kavuracağım. Birazcık da çorbam var. Birazcık da erişte yaparım herhalde. Erişte pilav yaparım. Bu şekilde arkadaşlar, şeyim de bu yani, menüm de bu olacak Allah izin verirse. Allah herkesin evine huzur, bereket versin. Sağlık, sıhhat versin. Bol kazanç versin arkadaşlar. Hayat çok zor. İnan ki her şey çok pahalı. Pahalanmış. Yani yapacak hiçbir şey yok. Allah yar ve yardımcımız olsun. Yine bizler alabiliyoruz. Allah'ım alamayanlara da alma gücü nasip etsin inşallah. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Soğukta, yağmurda yazık teyzeler pazardalar. Ne yapsınlar? Hepsi ekmek davası. Herkes ekmeğinin peşinde. Diyeceğim arkadaşlar, hayat bize neler gösterecek bakacağız. Bugün de neler yaşayacağız. Bugün yürüyüş yapamam. Dün birazcık geldikten sonra birazcık yürüyüş yaptım ama bugün yapamam herhalde. Bugün de bayağı rüzgar var. Dün bir ara geldikten sonra birazcık bir şey oldu. O arada yarım saatliğine şöyle 15-20 dakikalığına bir yürüdüm. İnşallah bugün de iyi olur da yürürüm. Eğer güzel olursa yürüyüşe de gideceğim. Oraları da çekerim size. Bayağıdır çekmiyorum. Sadece bir yer çektim. Mersin'imizi, Murtumuzu gösterdim. Öyle diyeyim. İnşallah giderim. Bugün de bir şöyle bir sizlere oraları da gösteririm. Bakalım hava ne gösterecek. Hava güzel olursa giderim. Güzel olmazsa evdeyiz. Aynı klasik şeyler arkadaşlar. Çekecek bir şey de bulamıyorsan. Dün yine de çarşıya gittim, şeye gittim. Yani evdeyiz hep. Evde aynı şeyler. Dön dön aynı şeyler. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Hepimiz aynıyız. Yani hepimiz evdeyiz. Erkeklerimiz işte. Allah onlara güç kuvvet versin. Allah çalışma isteği versin. Allah bol kazanç versin. Sağlık, sıhhat versin. Allah çok kolaylıklarını versin çalışanlarımıza. Ev hanımlarımıza da Allah kolaylık versin. Tabii bizim işlerimiz daha zor. Onlar geliyorlar. Aynı yemek hazır olacak. Sıcacık evleri hazır olacak. Tabii ki de çalışıyorlar. Allah güç kuvvet versin. Çok zor arkadaşlar. Dışarıda çalışmak da çok, çok zor. Ben çalıştım. Yani kızken çalıştım. Yani evlendikten sonra hiç çalışmadım. Tabii çalışmanın şeyini bilirim.
Allah çalışanlarımıza yardımcısı olsun. Ev hanımlarımıza yardımcı olsun. Allah'ım herkesin yardımcısı olsun. Allah herkesin dileğini eline versin. Ummanimle görüştüm dün. Çok sevindim. Dün Hakime'nin yanına uğrayacaktım. Onlar da Manavgat'talarmış. Şeyde Instagram'da gördüm. Instagram'da değil pardon. Evet Instagram'daydı herhalde ya. Yanılmıyorsam. Kusura bakma Hakimeciğim. Uğrayacaktım. Yani bir uğrayayım bir sesleneyim demiştim evlerine. Onlar da Manavgat'talardı. O yüzden uğrayamadım. İnşallah bir dahaki sefere ben de onu bekliyorum. Tabii Hakimem sen de buyur gel. Arkadaşlar bu şekilde işte güne Bismillah dedik başladık. Bakalım ne gösterecek Cenab-ı Allah. İlerleyen dakikalarda inşallah görüşürüz. Sizlere pazar alışverişimi de göstereceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, merhaba. Dün demiştim size pazara gittim diye. Bugün de söyledim vlogda başlangıçta herhalde. Unuttum herhalde. Söyledim söylemedim tam olarak bilmiyorum. Arkadaşlar ben pandemi geleli ilk önce balkonda bir durduruyorum 3-4 saat. Ondan sonra poşetlerini değiştirip ondan sonra dolabıma yerleştiriyorum. Gönül rahatlığıyla da kullanıyorum. Mutlaka sizin de öyle yapmanızı isterim. Hem daha rahat oluyor hem daha rahat kullanabiliyorum. Şöyle arkadaşlar mantar aldık. Bugün demiştim sizlere kabak yapacağım diye kabak aldım. Onu oraya koyayım. Yapacağım şimdi biraz da. 1 kilo kadar çerez almıştık. Karışık. Onu çocuklarla beraber akşam yedik. Yendi yani. Bu kadar kaldı arkadaşlar. Bu yarım kilo kadar da çerez aldım. Karışık çerez. Şöyle çekirdek aldık. Şöyle peynir aldık. Şöyle sarımsak aldım. Köy sarımsağı. 101'den BİM'den de alıyorum ama onuku daha büyük taneler oluyor. Onların hiç aroması olmuyor. Ben de tansiyon hastası olduğum için devam sarımsağı çok kullanıyorum. O yüzden şöyle sarımsak aldım. Köy sarımsağı aldım. Şöyle siyah lahana, kara lahana aldım. Salatasını yapacağım bugün. Havuçlu salatasını yapacağım. Şöyle ıspanak aldık. Şöyle lahana aldık. Benim eşim lahanayı çok sever arkadaşlar. Salatası olsun. Öyle yemekten sonra tabağa doğrar kendisi. Limonlar, tuzlar yer. Öyle çok sever arkadaşlar eşim. Şöyle karnabahar aldım. Biz soğan güver diyoruz.
Bazıları cücük diyorlar. Ekmek için aldım. Bunu da yarım kilo da bundan aldım. İnşallah hava güzel olursa pazar günü ekmeği düşünüyorum. Şöyle de birazcık da biber aldık arkadaşlar. Bir de şu pul biber aldım. Acı pul biber aldım. Biz çok seviyoruz. Her yemeğime kullanıyorum. Allah'ım güzel Allah'ım Halil İbrahim bereketi versin. Allah alamayanlara alma gücü nasip etsin. Bu haftalık alışverişim bu şekilde. Benim dolabımda kıştan her şeyimi koyuyorum. Söylemiştim sizlere de. Taze fasulyem, böğürülcem, bamyem, patlıcanım, kabağım da vardı. Kabağım bitti. Taze biberim. Hepsi var arkadaşlar şimdilik. Şimdilik onları tüketmeye çalışacağım. Ben mısırda koyuyorum. Taze, taze mısırda koyuyorum dolaba. Bu kadar arkadaşlar. Ha arkadaşlar pardon. Bir de pırasa. Pırasa da aldık. Pırasayı eşim çok seviyor. Ben demiştim ya, ben tansiyon hastası olduğum için ben pırasayı yiyemiyorum. Pırasayı yediğim zaman tansiyonum yükseliyor. O yüzden yiyemiyorum. Aslında çok severim. Pirinçli, nohutlu çok severim ama dokanıyor. Ben yiyemiyorum. Onları yapacağım. Onlar yiyecekler. Allah'ım ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Allah herkesin sofrasını Halil İbrahim bereketi versin. Her zaman söylüyorum ben bunu. Bu kadarlık arkadaşlar diyeceğim. İnşallah ilerleyen dakikalarda bakalım ne gösterecek Cenab-ı Allah. Onları da çekmeye çalışacağım. Bugün yürüyüş yapmak istiyordum ama hava hiç iyi değil. Bir açıyor, bir kapatıyor, bir çiliyor, bir geçiyor. Bakalım hava güzel olursa yürüyüşe de gideceğim. Allah nasip kısmet ederse. Şimdi çamaşırlarım vardı birazcık balkonda. Onları kaldırdım. Onları tele yaptım. Yani normal olarak serdim. Şimdi hava birazcık açar gibi oldu. Makineye bir daha çamaşır attım. Çamaşır bulaşık bitmiyor arkadaşlar evde. Çamaşır bulaşık devamlı oluyor. Yapacak bir şey yok. Yaşadığımız sürece bunlar yapacağız. Allah'ım yapmak güç kuvvet versin de yapalım. Söyleyeceğim bu kadar arkadaşlar şimdilik. Yine çok söyledim arkadaşları. Kendinize iyi bakın. İlerleyen dakikalarda inşallah görüşürüz. Arkadaşlar yine geldim köşeme. Kahve köşeme. Böyle olduğu zaman kahve köşesidir. Yine geldim. Allah'ın izniyle kahvemi içeceğim. Kahvemi yaptım. Yemeklerimi ocağa koydum. Pişiyorlar. Allah'ım ağız tadıyla yedirmek nasip etsin. Aldıklarımızı pazar alışverişimi dolabıma yerleştirdim. Bu şekilde arkadaşlar güne bakalım nasıl devam edeceğiz. Bir de şunu söyleyeyim. Biraz önce ben Antalya'da oturdum demiştim sizlere. Antalya'da kirada oturdum demiştim. İlk evlendiğimizde Oturduğumuz yerdeki komşularım görmüşler. Tebrik için aradılar. Güler ablacığım Allah bin kat razı olsun. Sizden bin kat razı olsun. Cengiz abicim Allah razı olun. Desteklerinizi bekliyorum. Onların iki tane de gelinleri var arkadaşlar. Çok tatlı, çok hanımlar. Güler ablam da çok iyi. Cengiz abim de. Çocukları zaten aynı kendi çocuğum gibi. İlk evlendiğimde zaten ben onu gördüm. O yaptı bana bütün, yani bütün görevleri diyeyim. Her şeyi ondan gördüm, öğrendim. Allah razı olsun ondan. Gelinleri de çok iyi. İki tane gelini var. Bir tane daha oğlu var bekar. İnşallah ona da aynı bu gelinleri gibi insan karşılaştırır Güler ablama. Güler ablam her şeyin en iyisine layık. Gelinleri de çok iyi, kendisi de çok iyi. Aradığın için çok teşekkür ederim Güler ablacığım. Cengiz abicim Allah bin kat razı olsun sizden. Gelinlerim öpüyorum sizleri. Allah'a emanet olun. Oğlanlarımıza iyi bakın. Allah'a emanet olun. İlerleyen dakikalarda görüşürüz arkadaşlar. Acayip şekilde yağmur yağıyor. Şu şekilde göstereyim. Bugün yürüyüşe de gidemedim arkadaşlar. Bugün yürüyüşümde kaldı güzellerim. Müthiş yağmur yağıyor. Sakin sakin. İnşallah bu şekilde sakin sakin yağar. Şöyle denizi de yakınlaştırayım sizlere. İnşallah becerebilirim. Bir saniye şöyle. Heh. Gördünüz mü arkadaşlar? Deniz ne kadar güzel. Dün denizin kenarındayken bu kadar değildi. Çok sakindi deniz. Bugün birazcık coşmuş gibi sanki. Yağmur çok güzel yağıyor ama şöyle göstereyim sizlere. İlerler gene pasparlak. Ama yarın da var yağmur yani belli. Hava hem soğuk hem de yağmur var. Şu şekilde yakınlaştırdım. Tekrar şöyle seraları da görün. Muz serası buralar hep. Buralarda hep muz var. Daha önce açıktı. Şimdi herkes muza seraya çevirdi. Sera daha iyi oluyor demek ki. Bizim olmadığı için biz bilmiyoruz. Bizim yok yani muzumuz. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar şöyle. Şöyle tekrar. Şöyle. Şöyle yakınlaşmış hali. Şu şekilde. Şöyle. Yakınlık hali bu yani. Çok harika gözüküyor değil mi? Deniz. Deniz bir harika canlarım. Yazın daha güzel oluyor. Tabii her mevsimin bir güzelliği var.
Allah'ım her güzelliğin her mevsimin bir güzelliği var. Güzelliği oluyor. İlkbaharda çiçeklerimiz açıyor. Buralar bembeyaz oluyor. Sizlere onu da göstereceğim. İlerleyen günlerde ilkbaharda inşallah onları da göstereceğim sizlere. Bu şekilde böyle. Portakallarım çiçek açıyor. Onu göstereceğim. Onun zamanında. Böyle. Bir de akşam üzeri açarım. Sizler için denizin görünümünü. Şimdi saat 3.30 falan arkadaşlar. Ama müthiş yağmur yağıyor. Sakin sakin yağıyor. Hiç belli değil. Bu şekilde. Şöyle. Şöyle şu şekilde arkadaşlar. Şöyle içeriye giriyorum ve sizlere yemeğimi de göstereceğim. Yapmış olduğum yemeklerim. Erkenden yapıyorum arkadaşlar ben yemeğimi. Şöyle eriştem. Ve bu arada sobam da yanıyor. Şöyle de kabak kavurması. Dünden birazcık da çorbamız var. Bir de havuç salatası yapacağım arkadaşlar. Bugünlük de böyle olacak. Allah'ın izniyle. Allah'ım olmayanlara da versin. Bu arada camda olunca gözükmedi arkadaşlar. Netlemedi. Şöyle bir daha alayım sizlere. Sizler için şöyle. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Peki yani yağmur olduğundan bir yere çıkılmadı. Çıkamadım. Sizlere bugün pek bir şey yapamadım. Yani çekemedim. Kusuruma bakmayın lütfen. İlerleyen dakikalarda inşallah yine görüşürüz. Bugün de küçük oğlumla beraberiz arkadaşlar. Bunda şeker kalmamış. Şeker koyacağım. Şey bitsin. Şeyi yıkayıp koymak istiyorum. O yüzden doldurmadım. Bugün de küçük oğlumla beraber bir çay içelim dedik arkadaşlar. İkindin oldu. Biliyorsunuz sizlere söylemiştim. Ben çaysız kahvesiz yapamam. Biraz önce kahve içmiştim. Sabah yani kuşluk. Kahvaltıdan sonra şimdi de çay içeceğiz. Küçük oğlumla beraber. Pazar günü büyük oğlumla içmiştim. Bugün de küçük oğlumla beraber içeceğim. Allah izin verirse. Gelin hep beraber olsun. Bizlere afiyet olsun. Görüşürüz. Acayip şekilde rüzgar çıktı. Şöyle sizin bulutun görünüşünü göstermek için açtım. Nasıl da gözüküyor gördünüz mü arkadaşlar? Daha önce orada büyük bir bulut vardı. Sonra açıldı. Bir yıl, güneş gibi bir şey açtı. Şimdi böyle oldu. Şöyle denizin görünümünü de atayım sizlere. Şöyle bu akşam olmuş hali. Bir günümüz daha bitti. Allah'ım uzun uzun ömürler versin. Ömrümüzden bir gün daha gitti. Allah'ım herkesi imandan Kur'an'dan ayırmasın. Her şeyi Allah'ım vakti saatiyle yapsın. Böyle böyle göstereyim dedim. Her gün akşam farklı bir görünüm oluyor denizde. Şöyle bulutlar da yakın yakın oldu denizin üzerinde. Şöyle şu görünümü de atayım. Aynı kartpostal gibi oldu. Böyle.
Bu şekilde akşam görünümü de bu. Bir günümüz daha bitti yani. Anlayacağınız. Şöyle iyice göstereyim sizlere. Şöyle. Hayırlı akşamlarımız olsun inşallah. Allah'ım sağlık, sıhhat, huzur versin. İyi akşamlar, iyi akşamlar arkadaşlar. Yine ben, yine köşe. Gördünüz, yine geldim köşeme. Kapanışımı yapayım dedim. Allah'ın izniyle. Kapanışımı yapayım, editimi yapayım. Namazımı kıldım. Allah kabul etsin. Editimi yapıp yatacağım arkadaşlar. Akşam yemeğinden sonra çok kötü oldum arkadaşlar yine. Bazen oluyor bana. Gün geçtikçe beni tanıyacaksınız. Bazen böyle yükseliyor, bazen bir düşüyor. Bazen çok iyi oluyor. Ama bugün akşamdan beri akşam yemeğini yedikten sonra bayağı bir fena oldum. Şimdi yattım, yattım. Kalktım arkadaşlar. Bir namaz kıldım, Allah kabul etsin. Zaten çayımı sobanın üstünde demlemişti büyük oğlum. Onu içtim. Allah'ın izniyle şimdi biraz daha iyiyim. Biraz daha toparladım. Akşam üzeriki gibi değilim. Bazen oluyor arkadaşlar bana, gözlerimden zaten belli olur. O yani trombositim yükseldi, yükselmedi. Gözlerimden belli oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar olsun. Bugün pek bir şey çekemedim. Affınıza sığınıyorum. Evdeyiz arkadaşlar, bir şey yapamıyoruz. Dün bir alışverişe gittim. Birazcık bir Manavgat'a dolaştık işte sizle beraber. Bugün de öyle evdeydim. Benden bu kadar olsun. Abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Lütfen arkadaşlar, izlenmelerim çok. Abone sayım az. Lütfen arkadaşlar abone olun, yorum yapın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah yar ve yardımcımız olsun. Hoşçakalın.